Balıkesir Büyükşehir Belediyesi rutin olarak gerçekleştirdiği cami temizliklerine on bir ayın sultanı Ramazan ayında da devam ediyor. Ramazan bayramında pırıl pırıl girilecek camilerde vatandaşlarımız gönül rahatlığıyla ibadetlerini gerçekleştirebilecek.
Savaştepe İlçe Müftülüğü Hürriyet Camii İmam Hatibiyim. Büyükşehir Belediye'miz ve Büyükşehir Belediye Başkanımız Yücel Yılmaz'a yaptığı hizmetten dolayı çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
İçerisi güzel. Temizlenmiş, halılar falan yıkanmış. Ne güzel yani, normal elle yapılacak bir temizlik değil. O halıları kaldırmam mümkün değil zaten. Teknolojiyle yapılmış bir hizmet. Güzel olmuş yani.
Hayırlı Ramazan mübarek günü yapılabilecek en güzel şeylerden birisi. Camilerimizin temiz olması lazım.
Mükemmel, mükemmel bir hizmet.